Herkese merhaba dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kısa bir aradan sonra tekrar takas videoları çekmeye başladık. Bugünkü videoda aslında bu deprem süreci ve devamında gelen haftada yapılan alımlara, aracı kurum dağılımlarına, takaslara kısaca bakacağız. Şimdi öncelikle geçen hafta alınan takaslarda sadece 15 Şubat'ın takası geçti aracı kurum dağılımından. İsterseniz şöyle kabaca bir yabancı ne almış ayın 15'inde, yani depremden sonra alınan, açılan ilk günde diyebiliriz. Ona bakalım. Şimdi burada ben 14 ile 17 arası yaptım. Ancak bize sadece 15'inin takaslarını vermiş olacak. Çünkü 2 gün sonra takas işliyor biliyorsunuz. Aracı kurum dağılımından. Yani 16 ve 17. günlerin takaslarını göremeyeceğiz. 15 Şubat'a baktığımızda burada genel olarak ben lotu en yukarı aldım ama size burada anlatmak istediğim aslında cebimizde bir para var ve o paranın en çok ne kadarıyla aslında işlem yapıp hisse aldığımız önemli. Burada örnek veriyorum. Birinci sırada Emlak Gayrimenkul gözüküyor. İkinci sırada Akbank gözüküyor. Ancak burada Akbank'ın hissenin birim fiyatı daha yüksek olduğu için ve bunlar lot farklar birbirlerine yakın olduğu için size burada Citibank'ın en fazla aldığı hissenin aslında ayın 15 için söylüyorum. Sadece 15 için 7,5 milyon lotla yaklaşık 7,5 milyon lotla Akbank olduğunu söyleyebilirim. Sonrasında en çok aldığı, yani parasal anlamda en çok aldığı hisse Aselsan olmuş. Üçüncü sırada ise Eregli geliyor. Yani diğer hisselerden de almış, evet. Sadece cüzdanınızdaki paranın en çoğunu nereye ayırdığınızı düşünecek olursak ilk üçü bu oluyor arkadaşlar. Şimdi yatırım fonlarına geçmek istiyorum. Yatırım fonları hangilerinden almış bakalım. Takasa geçeni bakıyoruz. Yani piyasalar depremden sonra ilk açıldığında takaslara geçen. Burada da yine lot farka göre sıralıyorum. Ancak hisse birim fiyatıyla çarptığımızda cüzdanındaki paraların en çoğunu Türk Hava Yolları ve Ereğli'ye yine yatırdığını görüyorum. Buradaki birim fiyatlarıyla çarparak söylüyorum bu değeri. Yani yine Eregli bir dikkat çekiyor fark ettiyseniz. Bir de emeklilik yatırım fonlarına bakalım.
Aynı süre içerisinde yine lot farkı dikkat edecek olursak burada da aslında yine Akbank dikkat çekiyor. Burada da ciddi bir alımı var. Yani 10 milyon lot gibi bir alım yapmış. 10 milyon lot hissenin fiyatına 16 TL dersek 160 milyon TL gibi bir paraya tekabül ediyor. Bu emeklilik fonlarının bir diğer çok aldığı hisse şişe hissesi. O da dikkat çekiyor. Yine aynı şekilde Aselsan da dikkat çekiyor. Cüzdandaki parayla aldığı gibi görecek olursak. Arkasından Türk Hava Yolları ve Turkcell dikkat çekiyor arkadaşlar. Emeklilik yatırım fonları çok Ereğli'ye yaklaşmamış. Citi ve yatırım fonları gördüğünüz gibi Eregli çok almış. Aselsan ise Citibank ve emeklilik fonlarının gözdesi olmuş. Akbank ise Citi ve emeklilik fonlarının gözdesi olmuş. Sadece 15 Şubat'ın aracı kurum dağılımına bakacak olursak. Şimdi sizlerle ayın 15 ve 17 Şubat'larındaki aracı kurum dağılımlarına bakabiliriz. Neden bunlara bakıyoruz? Çünkü burada hisse bazlı açıyor. Hemen şöyle BIST analizler diyelim. Kurum analizleri. Tarihsel diyelim. Gün gün bakalım arkadaşlar. Ziraat yatırıma bakalım mesela. Ayın neden aracı kurum dağılımlarına bakıyoruz? Çünkü ayın 15'i ile 17'si arasında, yani Perşembe ve Cuma günlerinin takaslarını henüz maalesef göremiyoruz. Pazartesi günü açılmış olacak. Biz de o yüzden o günlerin aracı kurum dağılımlarına bakıyoruz. Öncelikle Halk Yatırım ve Ziraat Yatırım'ın en çok aldığı hisselere bakmak istiyorum. Çünkü BES'in topladığı hisseleri bu aracı kurumlardan topladığını görüyoruz. Bunda nasıl görüyoruz? Ayın 15'inin aracı kurum dağılımlarına baktığımızda Halk Yatırım ve Ziraat Yatırım'ın aldığı hisselerin direkt takasa emeklilik fonları olarak geçtiğini görüyoruz. O yüzden de genel olarak ayın 17'sinde bakalım Ziraat Yatırım ve Halk Yatırım, gördüğünüz gibi ilk üçte Ziraat Yatırım, BOFA ve Halk Yatırım var. Daha önce BES alımları olmadan önce, depremden önceki aracı kurum dağılımlarında Ziraat Yatırım ve Halk Yatırım çoğunluk ilk üçe giremezdi. Ancak şimdi yüklü alımlar yaptığı için ve yapması da gerektiği için şu an gördüğünüz gibi BOFA ile birlikte ilk üçe girmiş durumda. Ziraat Yatırım'ın ciddi alımları var. Halk Yatırım da ona destek oluyor diyebiliriz. Şimdi genel olarak aldıkları hisselere bakacak olursam Burada net hacimlerine bakıyorum ben açıkçası. Net hacim, en çok net hacim yaptığı hisselere bakıyorum. Burada Halk Yatırım ve Ziraat Yatırım'ın 16-17 Şubat'ta yaklaşık Türk Hava Yolları'ndan 700 milyon TL'lik bir alım yaptığını görüyorum. Bu ciddi yüksek bir alım. Arkasından Akbank 640 milyon TL ile geliyor. Sonrasında Eregli geliyor. Yine Perşembe Cuma günü biliyorsunuz 15'in takasında almamıştı Eregli emeklilik fonları ama Perşembe Cuma günü Ereğli'den de yaklaşık Halk Yatırım artı Ziraat Yatırım ikisi birlikte 500 milyonun üzerinde almış görünüyor. Dördüncü sırada da Tüpraş var. Tüpraş'tan da 470 milyon TL'lik bir alım yaptığı gözüküyor. Onu Koç Holding 430 milyon TL ile, Şişe 350 milyon TL ile, Sasa da 330 milyon TL ile devam ediyor diyebilirim. Aynı şekilde BOFA'nın alımlarına, Bank of America'nın alımlarına bakacak olursam bu günlerde yine 16-17 Şubat'taki alımlarından bahsediyorum. Yine Tüpraş'tan 552 milyon TL'lik bir alımı var. Ereğli'den 525 milyonluk bir alımı var. Kozal'dan 378 milyonluk var. Ford Otosan'dan 275 milyonluk ve Şişe'den de 236 milyonluk bir alımı var. Peki genel olarak arkadaşlar şurada BIST analizlerde alıcı satıcı analizine bakacağız şimdi. BIST analizlerde şöyle yine ayarlardan tarih aralığını 15 ile 17'si arasına çekip genel olarak burada ilk 10 kuruma göre demiş. Ben bazen ilk 2 kuruma göre yapıyorum. Şu an 10 kurum da kalabilir. En çok alınan hisselere bakabiliriz. Yani deprem sonrası piyasalar açıldığında en çok alınan hisseler hangileri olmuş? Şimdi bakacak olursak burada Eregli dikkat çekiyor. Eregli demiştik. Bank of America, Ziraat Yatırım, Halk Yatırım, Oyak Yatırım birlikte almış. İkinci sırada Tüpraş dikkat çekiyor. Tüpraş'ı yine Bank of America, Ziraat Yatırım, Halk Yatırım almış. Üçüncü sırada Şişe var. Ziraat Yatırım, Bank of America ve Yapı Kredi Yatırım almış. Dördüncü sırada Türk Hava Yolları var. Ziraat, Ünlü, QNB Finans olarak devam ediyor. İş Bankası var 5. sırada. Orada da yine Ziraat Yatırım, Yatırım Finans, Osmanlı Yatırım. 6. sırada Froto var.
7. sırada Aselsan, 8. sırada da BİMAŞ var. 9. sırada da Akbank var. 10. sırada da Tofaş var. Yani aslında bizim popüler olan BIST 30 hisselerimizi de almışlar. Yani popüler olanları almışlar. Yani 30'un 30'unu birden de yüklenmemişler. İlk 10'daki hisseleri görüyorsunuz arkadaşlar. Burada satılanlara bakalım. Gelin bir de satılanlara bakalım. Pegasus'ta ciddi bir satım var. Biri mal çıkarıyor Pegasus'ta, ciddi düşürdü zaten. Sonrasında TAVHL, Çimsa, Altınse, Akçansa ve Maçko var. Maçlar iptal edildiği için Maçkoli'yi tabanlamışlar arkadaşlar yani. İşte bazı şirketlere yarıyor. Bazı şirketlerde de çok kötü sonuçlar oluşturuyor. Yeni halka arzlı Maçkolik'te. Şimdi satılanları da kabaca baktığımıza göre ben bir de şeye bakmak istiyorum. Ayın 6'sı 7'si, yani işlemlerin iptal edilmediği günlerde acaba hangi hisselerden kaçış yaptılar? Çünkü bu çok spekülasyona maruz kalan bir konuydu. Hangi hisselerden çıktılar? Yani o günkü işlemler neden iptal edilmedi? Şurayı da böyle kurum sayısını da 2'ye düşürelim. Daha az kuruma bakalım. Hangi hisseleri satmışlar bir bakalım. Şimdi dikkat edecek olursanız Aselsan'dan ciddi bir çıkış olmuş. Şöyle biraz büyütürsek 253 milyonluk bir çıkış olmuş. Arkasından Kardemir'de, Oyakçı, Maçkolik, Çimsa, Tüpraş, Pegasus, Froto, gübre fabrikaları, Sökeun diye devam ediyor. Bu hisselerden ciddi bir çıkış olmuş ve bu çıkışı da iptal etmediler. Yani bu hisselerin çıkışı. Yalnız bu arada dikkat ettiyseniz Aselsan'ı satıyorlar ama deprem sonrasındaki açılan günlerde sattıklarını geri alıyorlar. Yani burada ne düşünmeliyiz? Sizin de yorumunuza bırakıyorum. Bir yandan da 6'sında ve 7'sinde piyasalar çakılıyorken, yani ciddi anlamda düşüyorken hala alınmaya devam edilen hisseler ne? Onlara da şöyle bir bakalım aracı kurum dağılımında. Türk Hava Yolları, Ahkaz, Kozal, Türk Telekom, Emlak Gayrimenkul, Yapı Kredi, İş Bankası diye böyle devam ediyor fark ettiyseniz. Bu da aslında bizim için önemli bir şey gösteriyor. Benim bugün size anlatacağım bu kadardı. Umarım video faydalı olmuştur. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. İyi bir hafta geçirmeniz dileğiyle.